Merhabalar, Derya ile Astroloji programına hoş geldiniz. Bu programda yirmi yedi Aralık iki Ocak haftası genel gökyüzü hareketlerini ve burçlara etkilerini konuşacağız. Yeni yıl haftasındayız. Göz açıp kapayıncaya kadar bir yılı arkamızda bıraktık. Direkt yeni yıl yeni başlangıçlar diyemiyoruz çünkü retrolarla giriyoruz. O yüzden son bir kez daha bu yılda neler yaptığımıza, hissettiğimize, neler öğrendiğimize göz gezdireceğiz. Geçelim haftanın etkilerine. Ay Terazi burcunda haftaya başlıyoruz. Daha uzlaşmacı, işbirliği içeren politik bir tavır sergileyebiliriz. Çarşamba günü Jüpiter Balık burcuna geçiyor. Oldukça şanslı bir konumdur bu. Çünkü Jüpiter Balık burcunda yönetici pozisyondadır ve Balık burcu maneviyatı da temsil ettiğinden ilahi korumayla da bağdaştırılır. Bu geçiş on bir Mayıs'a kadar devam edecek. Jüpiter gezegen özelliği olarak bolluk, bereket, şifa, genişleme, büyüme konularını temsil eder ve astrolojide en iyicil gezegendir. Tabii bu büyümeyi ve genişlemeyi bazen sorunları, problemleri büyüterek ve farkına varmamızı sağlayarak da yapar. Balık burcu geçişinde sezgiler, maneviyat, şifa kavramları daha çok hayatımızda olacaktır. İlahi adalet işte diyebileceğimiz bir sürü olay örgüsüyle karşılaşacağız. Empati yapma, yardımseverlik, merhamet duygularımız en üst seviyelerde olabilir. Duyduklarımıza ve gördüklerimize karşı duyarsız kalmak çok mümkün olmayacak. Yani tekrardan birlik temasını, sevgi temasını hatırlatacaktır bize. Yine aynı gün Merkür ve Venüs kavuşumu gerçekleşiyor. Venüs retro pozisyonunda ilerliyor. O yüzden bu etkiyle ilişkileri, maddiyatta yaşanan problemleri, yaşadığımız zorlukları daha fazla dile getirmek, fikir almak isteyebiliriz. Perşembe günü ise Güneş-Kiron karesi devrede olacak. Otorite faktörlerinden baskı ve müdahale durumları görülebilir. Kendi irademizi, benliğimizi, kim olduğumuzu sorgulayabiliriz. Yine aynı gün yaşanan Merkür-Plüton kavuşumuyla sorguladığımız konuların derinine inebilir ve yüzleşmeler yaşayabiliriz. Görünenin arkasındaki bilinmezlik, dışa vurulmamış olan daha çok ilgimizi çekebilir. Olumsuz tezahüründe ise duyduklarımıza, gördüklerimize daha kuşkuyla yaklaşabiliriz. Yanlış olduğunu bilerek ya da bilmeyerek düşüncelerimiz hakkında ısrarcı ve takıntılı bir tutum sergileyebiliriz. Tabii bununla birlikte seçtiğimiz kelimeler ve iletişim şeklimiz daha üst perdeden ve yaralayıcı olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Cumartesi günü Güneş-Uranüs üçgen açısı kesinleşiyor. Yenilikçi ve farklı bir bakış açısı gerektiren işler ve olaylar için oldukça destekleyici. Yaratıcı aktivitelerde bulunarak değerlendirebiliriz. Özgürlük ve bağımsızlık ihtiyacının da oldukça gün yüzüne çıkacağı bir etkidir. Bu yüzden kişi kısıtlanmış ya da alanına müdahale edilmiş hissediyorsa bu etkiyi isyan ve direniş olarak da kullanabilir.
Pazar günü ise Merkür Kova burcuna geçiş yapıyor. Merkür iletişimimizi, algımızı, bilgi paylaşımını aynı zamanda yönetmeyi ve koordine etmeyi de temsil eder. Zekayla ve becerilerle bağlantılıdır. Kova burcunda direkt duyguları kullanmaktansa daha gerçekçi ve analizle ifade etmeyi anlatır. Objektif ve farklı düşünceleri harmanlayabilen bir tutum sergileriz. İnsan ve toplumu merkeze alan düşünceler ve fikirler daha çok ortaya atılabilir. İçinde bulunduğumuz durumlara farklı bir bakış açısı getirebilir, yeni bir çözüm noktası bulabiliriz. Olumsuz tezahüründe ise soğuk, belki ukala denilebilecek konuşmalara ve iletişime şahit olabiliriz. Pazar günü akşam saatlerinde ise Oğlak Burcu'nda bir yeni ay yaşayacağız. Uranüs'e yaptığı üçgen açı en belirgin açısıdır. Bu yeni ayla alışılmışın dışında ya da ilk akla gelen çözümler yerine hayatınıza farklı ve yeni çözümler, düşünceler katabilirsiniz. Bu Venüs Retrosu'nun da olduğu burçta gerçekleştiğinden bu kararlar ilişkiler, maddiyat, kendinize verdiğiniz değerler gibi konularda olabilir. Geçelim haftalık burç yorumlarımıza. Koç ve yükselen koçlar. Haftaya daha sevdiğinize zaman ayırmak istediğiniz bir etkiyle başlıyorsunuz. İlişki içerisinde duygu paylaşımlarında bulunabilirsiniz. Jüpiter balık geçişiyle sözlerinizin, düşüncelerinizin siz daha bir adım atmadan karşınıza çıktığına, yaşandığına şahit olabilirsiniz. İlahi koruma dediğimiz bir etkidir bu. Kazalardan, başınıza iş açacak olaylardan da kıl payı kurtulduğunuzu fark edebilirsiniz. Merkür-Venüs kavuşumuyla iş hayatınızda yaşadığınız problemleri dillendirmek, aldığınız sorumluluklardan bahsetmek isteyebilirsiniz. Perşembe günlerinde otorite olarak gördüğünüz patron, yönetici ya da babanız gibi insanlardan biraz daha baskı hissedebilirsiniz. Aldığınız kararlara ya da hayatınıza fazla müdahalede bulunduklarını fark edebilirsiniz. Hafta sonuna doğru bu sorun karşı tarafın beklemediğiniz bir şekilde bir adım atmasıyla düzelebilir. Aynı zamanda beklemediğiniz bir yerden para alabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Boğa ve yükselen boğalar. Hafta başlarında bakımınıza, kendinize zaman ayırmak isteyebilirsiniz. Jüpiter balık geçişi sizler için sosyal yaşantınız, arkadaşlarınız, hedefleriniz alanlarında olacak. Çevrenize normalden daha fazla destek olabilirsiniz. Aynı zamanda çevrenizi genişletmek ve sosyalleşmek için oldukça da destekleyicidir. Bir gruba, derneğe üye olarak gönüllü işler yapabilirsiniz. Merkür-Venüs kavuşumuyla da bir süredir yaşadığınız sıkıntıları paylaşmak, dillendirmek isteyebilirsiniz. Bir çözüm yolu bulmak için de destekleyici olacaktır. Ardından Merkür kariyer alanınıza ilerliyor. Seminer gibi, sunum gibi etkinliklerin içerisinde bulunabilirsiniz. Bu alanda farklılık yapmak ve adınızdan bahsettirmek için kullanabileceğiniz bir konum.
Hafta sonuna doğru inançlarınız ve amaçlarınız için verdiğiniz uğraşta güzel bir gelişme, bir haber alabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. İkizler ve yükselen ikizler. Jüpiter balık geçişi haritanızın en üst noktasından geçiyor. on bir Mayıs'a kadar burada bulunacak. Balık burcu kendi yöneticisi olduğu burç olduğundan oldukça şanslı bir konumdur. İşinizde genişleyebilir, kendinizi geliştirecek yeni eğitimler alabilirsiniz. İlişkileriniz ve iletişiminiz daha yapıcı ilerleyebilir ve güzel destekler alabilirsiniz. İstediğiniz projeleri hayata geçirebilirsiniz. Bu etki sizlere yeni fırsatlar da getirecektir. Göz ardı etmemekte fayda var. Kabul etmeyecek dahi olsanız inceleyin ve üzerinde düşünün. Çünkü Jüpiter'in getirdiği rahatlıkla nasıl olsa geliyor diyerek erteleyebilirsiniz. Merkür ve Venüs kavuşumuyla borçlarınızla, ödemelerinizle ilgili bir haber alabilirsiniz. Aynı zamanda yakınlarınızın sağlığıyla ilgili, ameliyatlarla ilgili bir haber de olabilir. Perşembe günü aldığınız haberlerle ilgili ne yapılabileceğini ya da bir krizi nasıl yönetebileceğiniz düşüncelerine girebilirsiniz. Çözüm yolu arayabilirsiniz. Cumartesi günü kesinleşen Güneş-Uranüs açısıyla da konuya yeni bir bakış açısı getirmek için sizi destekler. Merkür'ün Kova burcuna geçmesiyle daha araştırmacı, meraklı olabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Yengeç ve yükselen yengeçler. Haftaya evde daha fazla zaman geçirmek isteyerek başlayabilirsiniz. Jüpiter'in su grubuna geçmesi aldığınız açı sayesinde oldukça destekleyici. Sizin eğitimler, uzak seyahatler, yabancı dil, basın yayın alanlarınızda bulunacak. Bu alanlarda genişlemeye, büyümeye ve yeni fırsatlara açıksınız. Yurt dışına çıkabilir ya da uzun yolculuklar gerçekleştirebilirsiniz. Bir süredir istediğiniz bir eğitime, kursa katılabilirsiniz. Yeni bir dil öğrenmeye başlayabilirsiniz. Jüpiter on bir Mayıs'a kadar da burada bulunacağından oldukça zamanınız var, merak etmeyin. Merkür-Venüs kavuşumu sizin ilişkiler alanınızda gerçekleşiyor. Zaten burada hali hazırda devam eden bir retro da mevcut. Bu kavuşumla da ilişki içerisinde olup sıkıntı çekenler dile getirmek için, partnerleriyle paylaşmak için kullanabilirler. Paylaşmayıp içinizde yaşarsanız ve kendinizi doldurursanız Merkür Plüton'la da kavuşacağından biraz patlama ve kriz yaratabilir. Hafta sonunu daha sosyalleşerek geçirebilirsiniz. Merkür'ün Kova burcuna geçmesiyle düşünceler ve fikirler daha çok ne yapabilirim, sorunlarımı nasıl çözebilirim gibi alanlara kayıyor. Keyifli bir hafta diliyorum. Aslan ve yükselen aslanlar.
Jüpiter'in balık geçişi sizin borçlar, ödemeler, miras gibi konuları temsil eden alanlarınızda gerçekleşecek. Bu geçiş size sermaye yönetimi için, yatırımlardan kazanç elde etmek için şans getirir. Aynı zamanda aile içerisinde miras gibi ya da tazminat gibi bir durum varsa on bir Mayıs'a kadar olan bu süreçte elinize ulaşabilir. Eşiniz ya da partneriniz de maddi açıdan güzel gelişmeler yaşayabilir. Burada dikkat etmeniz gereken kısım, Jüpiter bu alanda bazı problemleri de büyütme etkisine sahip. Rahat bir enerji olduğundan bu problemleri görmezden gelmeye ya da ertelemeye yatkın olabilirsiniz. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Merkür-Venüs kavuşumuyla iş hayatınızda yaşadığınız bir problem üzerine şikayette ya da istekte bulunabilirsiniz. Aynı zamanda eğer sağlıkla ilgili bir kontrol yaptırdıysanız sonuçları elinize ulaşabilir. Bu alanda adım attığınız bir konuya hafta sonuna doğru yetki sahibi birinden destek görebilirsiniz. Merkür'ün Kova burcuna geçmesi sizin ilişki, ortaklık, danışmanlık alanlarınızda gerçekleşiyor. Düşünceler, fikirler, konuşmalar daha çok bu alanlar üzerinde gerçekleşebilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Başak ve yükselen Başaklar. Jüpiter'in balık geçişi sizin tam karşıt burcunuzda, yani ortaklıklarınızı, ilişkinizi, evliliğinizi anlatan alanda. Bu alanlarda oldukça şanslısınız. Bekar olanların hayatına yeni birileri girebilir. İlişki içerisinde bulunanlar ise anlaşmanın, beraber zaman geçirmenin daha keyif verdiği zaman dilimine giriyorlar. Varsa aradaki problemler de karşılıklı anlaşmayla çözülebilir. Ortaklı yapılan işlerde başarı şansınız daha yüksek olur. Yine danışmanlık veren bir mesleğiniz varsa yeni bağlantılar elde edebilirsiniz. Merkür-Venüs kavuşumu varsa çocuklarınızla ilgili bir durumu gündeme getirebilir. Kısa vadeli bir ilişki içerisindeyseniz yine bu alanda bazı kararlar almanız gerekebilir. Merkür'ün Kova burcuna geçmesi gündelik yaşantınız, yaşam koşullarınız, sağlığınız alanlarında gerçekleşiyor. Çalıştığınız iş ortamını geliştirmek için, faydalı hale getirmek için yeni fikirler üretebilirsiniz. Günlük rutininizde kendinize zaman ayıramadığınızı ya da zamanı iyi kullanamadığınızı düşünüyorsanız değişikliğe gidebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Terazi ve yükselen teraziler. Jüpiter'in balık geçişi sizin yaşam koşullarınız, sağlığınız, çalışma şartlarınızın olduğu alanda gerçekleşiyor. Jüpiter bu alanlarda büyüme, genişleme, şifa etkisi getirecektir. Eğer bir süredir rahatsızlığınız varsa ve bunun için tedavi görüyorsanız şifa getirebilir. Fakat ertelenmiş ya da üzerinde durulmamış problemleri de büyütebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Çalışıyorsanız da iş koşullarınız iyileşebilir. Beraber çalıştığınız insanlardan destek görebilirsiniz. Genel olarak şanslı ve karşınıza fırsatların çıkabileceği bir dönemdesiniz.
Merkür-Venüs kavuşumuyla aile içerisindeki bir konu tekrardan gündeme gelebilir. Bu konu çok bilmediğiniz ya da şaşıracağınız bir konu değil. Zaten bir süredir fark ettiğiniz ya da canınızı sıkan bir konu olabilir. Olursa olur, olmazsa olmaz gibi bir tavırda bulunabilirsiniz. Eğer evliyseniz bu durum eşinizle de gerçekleşebilir. Merkür Kova geçişi size daha iyi gelecek etkilerden biri. Kendinizi daha rahat ifade ettiğinizi ve anlaşıldığınızı fark edeceksiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Akrep ve yükselen akrepler. Jüpiter'in su grubuna geçmesiyle en iyi desteği alacaklardan biri de sizlersiniz. İlişkiler, flörtler, keyif alanlarınız, hobileriniz canlanıyor. Bekar olanlar bu dönem yeni bir ilişkiye başlayabilirler. Hali hazırda ilişki içerisinde bulunanlar ilişkinin içerisindeki romantizmin daha arttığını, ilişkinin dinamiğinin canlandığını fark edebilirler. Hobilere vakit ayırmak için, yeni bir hobiye başlamak için oldukça destekleyici. Hayal gücünüz zaten çok aktif olacaktır. Değerlendirin derim. Ebeveyn olanlar çocuklarından güzel gelişmeler, haberler alabilir ve daha fazla vakit ayırabilirler. Merkür-Venüs kavuşumu yakınlar, ticaret, iletişim alanlarında gerçekleşiyor. Zaten Venüs retrosuyla da bu alanlarda ortaya çıkan konuların daha dışa vurumunu yaşayabilirsiniz. Atıyorum bir yakınınızla tartıştınız, başkasına anlatmak, paylaşmak, fikir alma ihtiyacında bulunabilirsiniz. Merkür Kova geçişi aile, yuva, iç dünyanızı temsil eden alanlarda olacak. Bu alanlarda yeni fikirler, belki bulunduğunuz alanı değiştirmek, güzelleştirmek gibi düşünceleriniz olabilir. Keyifli bir hafta diliyorum. Yay ve yükselen yaylar. Jüpiter'in balık geçişi sizlerin ev, aile, yuva, gayrimenkul alanlarınızda gerçekleşiyor. Yatırım yapma, gayrimenkul alma, arsa alma gibi düşünceleri olanlar varsa on bir Mayıs'a kadar şanslı dönemdeler. Ev içerisinde zaman geçirmek, değişiklikler yapmak için güzel zamanlar. Aileyle daha fazla zaman geçirebilirsiniz. Onlara karşı hem destekçi hem de fazla fedakar davranabilirsiniz. Dengeyi de korumanızda fayda var. Merkür ve Venüs kavuşumu maddiyatınız, kazançlarınız, kaynaklarınız alanında gerçekleşiyor. Bu alanlarda konuşmalar, görüşmeler yapmak isteyebilirsiniz. İkinci bir fikir almak size fayda sağlayacaktır. Eğer değer görmediğinizi düşündüğünüz bir ilişkideyseniz de bu hafta biraz daha pürüzlü ve tartışmalı geçebilir. Merkür'ün Kova burcuna geçmesiyle iletişim, ticaret, kardeşlerle yakınlarla olan iletişimde hareketlenmeler oluyor. Ticaretle uğraşan bir meslekteyseniz işinizi geliştirmek için ya da yeni bir özellik eklemek için harekete geçebilirsiniz. Yakınlarınızla da daha fazla paylaşım yaptığınız ve görüştüğünüz bir dönem olabilir. Hayatınızdakileri paylaşmak, konuşmak size daha iyi gelecektir. Keyifli bir hafta diliyorum.
Oğlak ve yükselen oğlaklar. Jüpiter'in balık geçişi sizlerin ticaret, kısa seyahatler, iletişim alanınızda gerçekleşiyor. Yeni kararlar almak için, hayata geçirmek için oldukça güzel bir destek. Hitabetinizin daha kuvvetli olduğu, sahneyi daha iyi kullandığınız bir dönem olur. Sunum gibi, organizasyon gibi fırsatları değerlendirebilirsiniz. Ticaretle ilgileniyorsanız işinizi daha yayabilir ve genişletebilirsiniz. Merkür-Venüs kavuşumu burcunuzda gerçekleşiyor. Bu hafta biraz daha ben ne yapıyorum, ne yapmalıyım gibi soruları kendinize çok fazla yöneltebilirsiniz. Plüto da bu alanda olduğundan kendinize fazla yüklenmeyin derim. Merkür'ün Kova burcuna geçişiyle düşünceler kaynaklarımı nasıl korurum, nasıl farklı gelirler elde edebilirime geçiyor. Bu alanlarda daha yenilikçi, daha önce denemediğiniz seçenekler yaratabilirsiniz kendinize. Keyifli bir hafta diliyorum. Kova ve yükselen kovalar. Jüpiter'in Balık burcuna geçişi sizin kaynaklarınız, maddiyatınız, değer yargılarınız alanında oluyor. Beklemediğiniz yerlerden para gelmesi gibi olaylar yaşayabilirsiniz. Çalışıyorsanız maaşınız yükselebilir ya da daha iyi kazanabileceğiniz bir yere geçiş yapabilirsiniz. Kendi değerinizin farkında olacağınız bir döneme geçiyorsunuz. İyi değerlendirin. Merkür-Venüs kavuşumu kapalı alanınızda gerçekleşiyor. İç sesiniz bir süredir çok konuşuyordur. Öyle yapsam nasıl olur, bunu buraya koysam nasıl olur hiç susmuyor. Tabii bunun içerisinde endişeler de var. Merkür'ün burcunuza geçmesiyle bu etki biraz daha hafifler. İç sesinizi artık dışa vurmaya ve daha emin adımlarla ilerlemeye başlarsınız. Düşüncelerinizi paylaşabilir, evet bu fena bir fikir değil diyerek peşinden gidebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum. Balık ve yükselen balıklar. Jüpiter'in sizin burcunuza geçmesi tabii ki en çok size şans getiriyor. Kendinizle ilgili, hayatınızla ilgili alacağınız kararlarda destekleniyorsunuz. Hayallerinizi, isteklerinizi gerçekleştirmek için çok güzel bir etki. Sadece on farklı konu seçip dağılmaktansa kendinize daha askeri istekler belirleyin ve enerjinizi bunlar üzerinde harcayın. Hayal gücünüz zaten oldukça geniş. Aman bu olmaz diye kendinizi sınırlandırmayın. Bu arada Jüpiter biraz kilo almaya da meyil getirir. Dikkat edelim. Merkür-Venüs kavuşumu sizin sosyal çevreniz ve arkadaşlar alanında gerçekleşiyor. Burada biraz daha problem çözebilirsiniz ya da hayatınızdan çıkaracağınız arkadaşlarınızı fark edebilirsiniz. Çünkü hem Plüto hem Venüs retrosu bu alanda. Merkür'ün Kova burcuna geçmesi sizi biraz daha arka plana bırakabilir. Daha içsel hesaplaşmalar yaptığınız, planlar kurduğunuz bir dönem olabilir. Bu etkiyi isteklerinizi, hayallerinizi belirleyerek nasıl bir hayat geçirmek istediğinize, nerede olmak istediğinize karar vererek geçirebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum.
Bu programda yirmi yedi Aralık iki Ocak haftası genel gökyüzü hareketlerini ve burçlara etkilerini değerlendirdik. Gelecek programda görüşmek üzere.